Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bilgisayarımızı dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Bu havuzumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Çünkü bugün şurada gördüğünüz hayvanları yüzdüreceğiz. Bakın, bakın burada tam da size uygun bir hayvan var.
Aa, hayvanlarımıza bakın. Neler var teyzeciğim?
Köpek balığı.
Daha başka neler var? Oo, ejderhalar, balıklar.
Bir şeyler falan var.
Ben en çok şu balıkları sevdim Çınar.
Ben, ben, ben de, ben de bunu seçtim.
Hadi doldur bakalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şimdi size. Bakın karetta.
Aa, karetta karettalar var.
Karetta karetta.
Ben, ben de bunu seçtim.
Neyi seçtin? Aa, su dökülmesin, dikkat edin üstümüze.
Bakın, bakın, bakın oradan suya geliyor.
Bakın.
Aa, sular geliyor.
Bakın bu. Geliyor.
Evet, havuzumuz dolmaya başladı yavaş yavaş.
En güzel hangisi yüzer?
Bence bu yüzden bakın. Bakın suda duruyor.
Aa, tam bir balık.
Bakın, bakın, bakın duruyor.
Oo, dinolar da yüzüyor Çınar.
Dinolar.
Bakın, bakın şimdi bak, bakın.
Aa, hadi hadi hepsini atın.
Bakın Ela.
Aa, Ela'mız da yüzer.
Bakın, bak, bakın.
Başka?
Bakın, bakın, bakın bunu, bakın bunu gözüküyor.
Oo, nasıl yüzüyor? Havuzumuz dolmak üzere.
Bakın arkadaşlar Ela yüzüyor.
Bakın, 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 bakın atımız battı.
Aa, Çınar. Aa, atımız battı. Atımız niye yüzmedi?
Oo, atımız da suyun içinde gidiyor. Atı, at suyun, at.
Bakıyorum şöyle yakından. Oo, sular dışarıya çıkıyor Çınar. Dikkat et. Islanmayalım. Çınar, su dışarı çıkıyor. Dikkat et teyzeciğim. <laughs>
Çınar su dışarı çıktı.
Her yer ıslanıyor. Artık kapatalım mı çeşmeyi?
Hadi kapatalım.
Çağan hadi kapat. Aa, tamam. Kapatın. Çeşmeyi kapatıyoruz. Evet çocuklar.
Bunda.
Ne yapıyorsunuz?
Nere?
Havuzumuz doldu.
Evet, doldu havuzumuz yeterli.
Yeterince doldu mu?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bakın, bakın atımı battı.
Om nom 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 nom.
Ne yaptı? Nasıl batıyor? Aa, ben ne bulacağım şimdi çocuklar?
Arkadaşlar,
Bakın şimdi.
Baba.
Oo!
arkadaşlar bakın, bakın mini dinozor.
Mini dinozorumuz var. Burada bence bir köpek. Oo, çok güzel oldu. Çağan gerçek gibi.
Bakın arkadaşlar ne yapacak bakın.
Bakın şimdi. Aa, dino, oo, köpek balıkları. Köpek balığımız nerede?
Teyze yaptı, tiz yapıyor.
<laughs>
Köpek, köpek.
Teyze yaptı, yaptı kusuyor. Teyze bak yaptı kusuyor.
Aa, sular. Aa, şimdi balık buldum bir tane.
Om nom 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 nom.
Yüzdürün balıkları. Aa, şu çok güzel. Bu çok güzel.
Yano, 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 ya, yan, yan.
Istakoz. Arkadaşlar bakın. Om nom nom nom. Arkadaşlar bakın gemi.
Oo, nasıl yüzüyorlar.
Teyze ben, teyze ben bir tane kurbağa aldım ben bir tane.
Aa, kurbağa yakaladı Çınar. Köpek balıkları çok güzel oldu bence.
Teyze bak yap.
Arkadaşlar bakın dalga üretiyor.
Aa, dalga oluyor. Rüzgar çıktı, fırtınalar.
Bakın dalgalar.
Yukarıdan atın bakalım nasıl olacak. Biraz yukarıdan at.
Dalga
Oo!
Bakın dalga suya bir anda.
Dalga
Yukarıdan atın, daha yukarıdan.
Bakın itfaiyeci çocukla yüzüyor. Aa, ıstakoz yapma.
Kavga ediyorlar Çınar, müdahale et çabuk.
Çınar çabuk müdahale et, kavga ediyorlar.
Kavga başladı.
Teyze, teyze bak denizi.
Teyze bak itfaiyeci çocuklar nasıl yüzüyor.
Evet, köpek şimdi Yunus sizi kurtarmaya geldi.
Yüzüne sıçradı. Aa, itfaiyeci yeme bizi lütfen.
Şimdi, şimdi çok yukarıdan atacağım. Oo, sular nasıl yüzümüze geldi.
Bakın arkadaşlar şimdi çok yukarıdan. Aa,
Oo, Çağan nasıl zıpladı?
Bum. Havuzumuz hayvanlarla dolmaya başlıyor.
Ne kadar çok hayvan var.
Evet.
Bakın bir tane kedi.
Balığımız burada. Köpek balığı.
Balıklarımızı da atın.
Köpek.
Balıklarımız havasız kalmasın, oksijensiz kalmasın.
Aa, kelepçe mi? Kelepçe. Kelepçe. Arkadaşlar kurbağaları, arkadaşlar kurbağaları havuza zıplatalım mı?
Teyze bak yaptı kalkıyor. Teyze bak yaptı kalkıyor. Teyze bakın yaptı kalkıyor.
Aa, neler var?
Dedi bak. Aa, balıklar geldi.
Aa, balıklar. Balıklarımız vardı.
Evet balıklarımız.
Hadi at balıkları.
O çekiç. Bakın çekiç başlı.
Çekiç balığı. Çekiç balığı. Dinozora bakın nasıl duruyor suda.
Bakın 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 inek geliyor.
İnek su içsin Çınar.
Bo bo
Mü.
Mö. <laughs>
bo bo.
Arkadaşlar.
Hadi başka neler? Hadi atın.
Teyze, teyze çok eğlenceli bir yarışma yapalım mı? Bakın.
Hadi zıplatın, suya zıplasın.
Bakın.
Aa, Çağan çok güzel oldu.
Gördün mü? Suya daldı.
Çınar sen de yap.
Büyük dalgalar.
Teyze bak yaptı yaptı yaptı.
Dalgalar fırtına vurdu.
Bak bakın bakın
Dalgalar çok
Oo,
yaptı.
büyük.
oo, Çınar nasıl attı?
Dalgalar arkadaşlar çok büyük.
Yaptı denize atacağız.
Aa, neymiş o?
Deniz atı değil o. O bir midye. Uçan dinozor.